Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, benim adım Gökhan. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ölmüştük ne yazık ki. Fakat e, şu anda biraz daha fazla canım var. Birkaç tane item topladım. O iksir kutumuz hani beni oyunun en başına attığı için şeye kadar, e, o karanlık olan yere kadar, iskeleye kadar attığı için hiçbir şey yapamadım. O yüzden de fazla bir şunu takabilirsem şuna. Aynen. Peki şunu atalım. Ay, İnanılmaz bir şekilde yer sıkıntısı çekiyoruz. Suyumuz yok. Yemeğimiz falan var ama onlarda şey yapamıyoruz. Siz söyleyin. Kombine diyelim bakalım ne yapılıyormuş. Neymiş? Haha, olta mı? Alırım bir daha. Bir bakalım şöyle bir olta atsak ne oluyor? Demek ki sadece denizde atılıyor. Hızlı bir şekilde karşıya geçmemiz lazım. Şunlara şey yapmadan. Nasıl koşuyoruz çocuklar ama tövbe estağfurullah. Ne küfür ettiler. İşte burası en kalabalık olan yer, yerdi sanırım. Burada kalmıştık. Elime güzel bir balta aldım. Yavaş yavaş buradan kese kese gideceğiz. Bunun demiri var. Nasıl siz giyebiliyorsunuz ki? Bunlar anca böyle öldürülüyor. Gördüğünüz üzere. İşte onları öldürmenin tek yolu silah. Şuraya doğru kaçabilirsem. Die. Hayır ya. Ya Allah kahretsin, şuraya bakar mısınız? Bu kalabalıkta nasıl yaşayabilirsin ki ya? Acilen cam basmam lazım kendime. Bütün mermimi harcıyorum şu an burada. Çünkü harcamak zorundayım. Başka türlü burada hayatta kalamayım.
Allah adına bitki, bitki yok abi. Hiçbir yerde bitki yok ya. Ancak bu kadar bitki olamayabilirdi. Şundan bir tane yiyeyim. Ee, uykumuz da olsun. Ve bize can veren bir şey yok mu ya? Bize can veren şu yani hiçbir şey yok şu an. Su bulamıyoruz. Su bulsak bir şeyler yapacağız yine. Öldük öleceğiz. Şu küçükler ayrı bir şerefsiz. Şu uzaktan indirebilirsem onları. Tek yiyorlar ama. İnsanın... Tamam. Çabuk değiştir. Oh. Kemik var. Kemikle bir şey yapabiliyor muyuz? Biraz daha güçlendirsek şunu. Hala çabuk da yapamıyorum. O ne? Fishing rod. Yaptım zaten bunu bu. Ay, burada tutulabiliyor mu? Kimse gelmese arkamda şu an balık tutayım şurada dur. Abi yakalayamayacaksan. Çünkü zombiler arkamızda. Hani. Abi son bir kere daha deneyeceğim. Gene olmazsa. Ha siktir git. Orada bir şey mi var? Vallahi var. Ne bu? Olan bir şeyi almayalım ya. Şöyle. Bir dakika, bizim giydiğimiz kask hangisi? E, kombine diyelim. Bunu mu giyiyoruz biz? Zaten onu giyiyormuşuz. At şuna bir tanesi. Patlıyor mu acaba şu? Evet, bu sefer sadece vuramıyorum. Aha benzinlik dur. Ne o? Al. Bir su bulabilirsem ne olur ya. Acaba şuradan su doldurabiliyor mu? Durun bakayım deneyelim. Select. Doldursana lan. <laughs> Sadece o kuyulardan doldurabiliyoruz. Ortada bir tane bile kuyu yok. Ben bundan sonra nereye gideceğim? Buraya niye geldim ben? Balık tutmaya geldim sanırım ben buraya. Biraz balık tutsak ya durun.
Haydi artık tut ya. Yem falan mı lazım anlamadım ki. Abi susadım ha. Allah'ım yarabbim. Çabuk koş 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 koş. Aha. Önümde taş var. Hoşunuza gitti mi ha? Gitti mi hoşuna? Al bunu da ye. Healing pad. Sonunda anasını avradını ya. Oh. Anlamadım, görmedim ben. Öl bence artık. İnanılmaz çok mermi harcadım ya. Bu neymiş? İlginç ilginç silahlar. Abi korktum ya, bütün mermileri boşalttım üzerine. Heh, su. Allah'ıma su. Doldur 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 doldur. Şimdi nerede o? Kombine yapalım hemen. İnanılmaz can basıyor, görüyorsunuz değil mi? Daha kombine yapılıyor olması lazım. Tamam. Nerede o, nerede o, nerede o, nerede o, nerede o? Hemen şundan iki tane dikelim kafaya. Oh, hadi bakayım. Hadi Allah'a emanet. Bir şey var nerede? Flexible wrench. Aldım. Bir dakika, ben geldiğim yere geri, geri mi? Allah'ım yarabbim ya. Aa, bumerang.
<laughs> Yalnız inanılmaz hoş. <laughs> Abi yerim ben lan bunu. Yalnız geldiğimiz yere gel. Beni bekliyor bak, oça bak. Gel oğlum. Sanırım buradan gidecektik. Lan gelme. Al sen bakayım şunu bir. Şunu da. Adam o adam. Abi healing pack mı? Bu healing pack miydi? on yıldır aradığım şeyi yeni buluyorum ya. Yalnız ben bu şeyi çok beğendim. Acaba daha kombine yapılıyor mu bu? Bumerang. Yapılmıyor. Cassava root, Truck Crier. Alalım şunları da. Sanırım başka bir şey yok. Akşam olmak üzere, ondan korkuyorum. Şunu kapatayım da. Ya hak. Hay double kill. Hay. Git lan buradan. <laughs> Abi inanılmaz zevkli değil mi ya? Kemik. Envanter is full diyor. Envanter full de kanka. Cidden biz artık buna ihtiyacım yok. Ama droplayabilirim. Böyle kombine yapılabilecek şeyler varsa o kemiğe ihtiyacım var benim. O kemikte ne yapabilirim ki? Bak yine aldım bunu buraya, dur. Şunu şöyle kenara bırakacağım. Drop. Soldier helmet demiş. O neydi? Kemik. Kemikle ne yapılıyor? Biraz daha buna koyabiliyorsak tam yapmadı. Abi yapacak bir şey de yok. Sen bir şey yaramıyorsun ya, git. Kırılmıyordur değil mi lan bu? <laughs> Yalnız bu barangın da fiziğe yer çekimine karşı koyması gerçekten de hoş. Deldim deşim yemin ederim ha.
Şimdi nereden gideceğiz? Kızımız nerede bizim? Ben şu an oradayım. Sağdan yaracağız. Can full. Oh. Vallahi o şu an oyun bana rahat ha. Anlamadım. Ölsene lan. Abi şu kas da. Abi. Abi adam ne savundu be. Keşke biz de öyle olsak. Oh şuraya bak. Ananı bacını. Ananı bacını. Ha biraz bekleyince buna da vuruyor. Exotic fruit dur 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 dur. O çok işe yarıyor. Evet. Ama yer yer yok şu an. Bir tane şundan yiyeyim, hem yer açılsın hem canım fullensin şöyle. Şişko gel bakayım buraya. Ya hak. Tek. Boş yapma, boş yapma. İndiririm valla. Biraz bekleyince tak tek atıyor. Evet, aa. Benzin, ooo yanan araba. Alırım bir daha. Hem de mermisi olmadığı için çok güzel kullanılıyor. Şuraya atabilirsem bir de. Carbon Made Guard ne yapıyor? Carbon Made Guard dediği şey. Nerede o? Hiçbir şey yapamıyor. Böyle bir şey yaramadı. Seni artık atıyorum. Şu ucundaki o mu acaba? Nereden bulacağım ben Rob? Ha, şuradan bulacağım. Tabii ki de beni en zor yerlere yollamazsa olmaz. Öl lan öl. Arkadaşlar videoyu bir durdurayım. Bayağı oldu sanırım. Bir durdurup yeniden başlatalım hemen.